Merhaba, bu videoda şok marketlerinde bu hafta bulabileceğiniz harika mutfak araçları ve elektronik ev aletlerini sizlerle paylaşacağım. Ekonomik fiyatlarla kaliteli ürünleri keşfetmek için doğru yerdesiniz. Hadi hemen başlayalım ve şok marketlerinde bu hafta neler var birlikte keşfedelim. Kompakt süpürge 4 yıl garantili. Fiyatı 3000 TL. Arzum dikey elektrikli süpürge 4 yıl garantili. Fiyatı 1000 TL. Seramik tabanlı ütü 4 yıl garantili. Fiyatı 1000 TL. Linda saç kurutma makinesi 4 yıl garantili. Fiyatı 700 TL. Hurç çeşitleri 45 TL ve 80 TL arasında değişiyor, tüm ebatları mevcut. Hurç çeşitleri 45 TL ve 80 TL arasında değişiyor, tüm ebatları mevcut. Oval erzak kabı fiyatı 59,95. Yuvarlak saklama kabı fiyatı 69,95. Kek ve pasta fanusu fiyatı 119,95. Üçlü Paşabahçe su bardağı fiyatı 69,95. 8 parça heybeli çay takımı fiyatı 129 TL. Duş başlığı seti fiyatı 69,95. İkili Amerikan servis fiyatı 149,50. Kapı önü paspası fiyatı 59,90. Kaktüs desenli bulaşık altlığı fiyatı 29,90. Büyük boy sepet fiyatı 99,90. Orta boy sepet fiyatı 89,90. Yeşil pipetli bardak fiyatı 119 TL. 30x50 kurulama havlusu fiyatı 49,95. Altılı ayaklı su bardağı fiyatı 169 TL. Mega tüy toplayıcı fiyatı 99,95. Colgate süper üçlü diş fırçası fiyatı 55 TL. 16 adet Orkid Platinum Gece fiyatı 69 TL. Bu sayfada gördüğünüz her şeyin fiyatı 29,95. Bu sayfada derin dondurucu saklama kabı, orta boy saklama kabı, kare saklama kabı, büyük ve küçük 2 adet yuvarlak saklama kabı, çok amaçlı süzgeç, 1 adet şeffaf peynirlik kap, 1 adet ölçü kabı ve 2 adet buzdolabı düzenleyici bulunmaktadır. Bunların hepsi adet fiyatı 29,95.
Videomuzun sonuna geldik. Şok marketlerindeki mutfak araçları ve elektronik ev aletleri hakkında bilgi verdiğimiz bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basarak desteğinizi gösterebilir ve kanalımıza abone olarak bize katılabilirsiniz.
Ayrıca yeni indirimlerden ve fırsatlardan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. En çok hangi ürünü beğendiğinizi ve gelecek videolarda görmek istediğiniz konuları yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Sizlerin geri dönüşleri bizim için çok değerli. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.